Merhaba, ben Doçent Doktor Atakan Hatipoğlu. Teori Dergisi'nin Eylül sayısında Yakup Kadri üzerine yazdığım bir edebiyat incelemesiyle yer alıyorum. Teori Dergisi geçen ay olduğu gibi bu ayda Türk Edebiyatı'nda tarih ve toplum tezleri üzerine inceleme yapmaya devam ediyor. Edebiyat son derece önemli bir konu. Açıkçası teorik incelemede görece ihmal edilmiş de bir konu. Neden önemli? Çünkü edebiyat aslında toplumsal ve siyasal olayları bireyler ve bireyler arası ilişkiler düzeyinde incelememizi, kavramamızı mümkün kılan çok önemli imkanlara sahip. Nitekim ciddi edebiyatçılar aynı zamanda ciddi tarih ve toplum tezleri okuyucularıdır. Ve tabii ciddi teorisyenler de ciddi edebiyat okurları. Teori Dergisi bu açıdan önemli bir boşluğu dolduruyor bu ay. Geçen ay olduğu gibi bu ayda. Nihal Atsız, Yakup Kadri, Yaşar Kemal, Kemal Tahir gibi Türk Edebiyatı'nın çok önemli isimlerinin eserlerindeki tarihsel ve toplumsal tezleri, iddiaları ortaya koyuyor ve bunu genel olarak Türk toplumunun analizinin bir parçası olarak ele alıyor. Gerçekten Teori Dergisi bu ay 380. sayısıyla, yani aylık periyotlarla yayın yapan bir dergi olduğunu düşünürsek, 30 yılı aşkın süredir düzenli olarak Türkiye'nin siyasal ve toplumsal sorunlarını ele alan, inceleyen, tahlil eden bir dergi. Bu anlamda çok ciddi bir gelenek ve çok esaslı bir birikim. Edebiyat meselesini de ele alışı sıradan değil. Siyasal ve toplumsal süreçleri anlamakla alakalı, baktığımız zaman göründüğü gibi duran ama aslında arka planda içsel bağlantıları olan, çeşitli nedenlerle ilişkileri olan bir çerçeve içinde ele alıyor. Yani Teori Dergisi'nin meseleleri ele alma ve inceleme tarzı özünde siyasal ile toplumsal olanı hem birbirine bağlayan hem de bilimin emrine veren, yani bilimsel bir yöntemin çerçevesi içinde ele alan bir niteliğe sahip olması açısından ayrılıyor. Eğer siz de siyasal ve toplumsal olaylara ilgiliyseniz, ancak bunları yüzeysel, sığ olmanın ötesinde daha derinlikli ve bilimsel bir çerçeveden ele almak ve bir analitik bakış açısından ulaşmak istiyorsanız, Teori Dergisi'nin sadece bu ayki sayısı değil, bütün sayıları işinize çok yarayacak. Düzenli olarak izlemenizde, incelemenizde büyük fayda olacak. Siz de kısa bir süre içinde bu faydayı zaten kendi tecrübenizle gözleyeceksiniz. Hepinize iyi okumalar diliyorum.